Değerli hemşerilerim, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şehrimizdeki programına yoğun ilgi ve teveccühünüzden dolayı sizleri canı gönülden kutluyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın toplu açılış töreninde meydanı hınca hınç dolduran 120 bin hemşerimiz Şanlıurfa'nın şanına yakışan bir duruş sergilemiştir. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Şanlıurfa Türkiye yüzyılının en önemli lokomotifi ve parlayan yıldızı olacaktır. Miting alanında adım atacak yer bırakmayan Şanlıurfalı hemşerilerimiz Peygamberler şehrinden tüm Türkiye'ye ve dünyaya şu mesajı vermiştir. Sen yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Aziz Şanlıurfalılar, 20 yıldır dün olduğu gibi bugün de yarın da milletin umudu, mazlumların gür sesi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olacaktır. Bu kutlu yürüyüşte Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde bizler de hizmetlere hizmet, yatırımlara yatırım ekleyerek Türkiye'nin parlayan yıldızı Şanlıurfa'yı şahlandıracağız. Tüm Şanlıurfa yek vücut olarak birlik içinde yeni Türkiye hedefimize ulaşacağız.